Eskişehir'de gezilip görülmeye değer oldukça çok yerleşim vardır. Gezimize Frigya turları ile başlayabiliriz. Bu turlarda Çukurca Doğanlı Kale, Gerdek Kaya, Yazılı Kaya, Ariastis Anıtı, Midas Anıtı, Bitmemiş Anıt, Sarnıçları, Sunakları, Hitit ve Frig kabartmalarını görebiliriz. Gezimize Seyit Battal Gazi Türbesi ile devam edebiliriz. Seyit Gazi, sekizinci yüzyılda yaşamış ve Bizans'a karşı savaşmıştır. Onun adını taşıyan bu külliye on üçüncü yüzyılda yaptırılmıştır. Buradan Hacı Bektaş Veli halifelerinden Şeyh Şücaeddin Veli'nin Aslanbeyli köyündeki külliye ve türbesini ziyaret edebiliriz. Anadolu'nun en önemli ozanlarından Yunus Emre'nin doğduğu yer olan Sarıköy, Mihalıççık sınırları içindedir. Bugünkü adı Yunus Emre olan köyde Yunus Emre'nin türbesi bulunmaktadır. Yine Mihalıççık'ın Sorkun köyünde halkın tümü çömlekçilikle uğraşmaktadır. sekiz yüz yıldır süregelen geleneksel yöntemlerle evde yapılan çömlekler bugün bilim adamları tarafından araştırma konusu olmaktadır. Bizans İmparatoru birinci Justianos tarafından kurulan Justianopolis bugün Sivrihisar adını almıştır. Ayrıca dünyaca ünlü mizah ustası ve filozof Nasreddin Hoca'nın doğduğu yerdir. Antik çağın en önemli dinsel merkezlerinden Pessinus kenti de Sivrihisar'ın on altı kilometre güneyinde bulunmaktadır. Sivrihisar sınırlarındaki Balıkdamı Kuş Cenneti, yaban hayat koruma sahası olarak ayrılmıştır. Burada kuşların barınma ve üremeleri için güvenli bir ortam oluşmuştur. yüz elli civarında kuş türü burada konaklamaktadır. İlin kuzeyinde yer alan Çatacık ormanları, heybetli ağaçları, piknik yerleri, geyik üretme çiftliği ve asırlık ağaçları ile görülmeye değer yerlerdendir. Atatürk'ün emriyle bin dokuz yüz otuz altı yılında kurulan İnönü Türk Hava Kurumu Planör ve Paraşüt Kampı, ülkemizde paraşüt ve planör eğitiminin verildiği önemli merkezlerden biridir. Yaz aylarında paraşüt, planör, yelken kanat, yamaç paraşütü ve balon kursları verilmektedir.
Tesisler hem havacılık eğitimi hem de piknik için idealdir. İnönü Savaşları'nın idare edildiği bina, bugün İnönü Karargah Binası ve Savaş Müzesi'ne dönüştürülmüştür. Sakarya Nehri'nin doğduğu yer olan Sakarbaşı, kaynağı güzel bir göl oluşturur. Sakarbaşı, turizm hareketliliğine cevap verebilecek konaklama yerleri, balık lokantaları, mesire yerlerine sahiptir.